Selam genç. Maalesef üzücü bir konuyla karşınızdayım. iki bin yirmi beş Y K S'deki kimya netleri. Maalesef çok düşük gençler. Yani ülkemizde batısından, doğusundan, kuzeyinden, güneyinden topyekün ülkemizde kimya yapılabilirliği son derece düşük. Yapamıyoruz. Demek ki yöntemimizde bir hata var. Demek ki kimya dersini tam öğrenemiyoruz. Sınavda çıkacak sorular, çıkabilecek sorular belli olmasına rağmen, müfredattan sorulmasına rağmen biz yeterince hazır olamıyoruz. Sınava gittiğimizde maalesef yüzde ikilerde, yüzde üçlerde çok düşük bir oranda net yapabiliyoruz. Kimya dersi için konuşuyorum. Kendi alanımla ilgili konuşuyorum. Oysa müfredat dışı soru yok. Peki o zaman niye yapamıyoruz? Problem nerede? Bunu masaya yatırmamız lazım. Bununla ilgili çözüm üretmemiz lazım. Bunu halletmemiz lazım. Bir de en düşük olmasın. Yani fen, fen bilimleri içerisinde en düşük neden kimya olsun ki? Niçin yani? Bunu masaya yatırmak istedim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle şöyle sayısal verilerden, Ö S Y M'nin sayfasından aldığım bazı verileri sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi şu. Şimdi sınava başvuruyor öğrenci. Kaç kişi başvurmuş? iki milyon beş yüz altmış bin. Küsür, küsuratı atıyorum. iki milyon beş yüz bin kişi sınava müracaat ediyor. Bundan iki yüz dokuz bin kişi, hadi dokuzu geç, iki yüz bin kişi sınava girmiyor. Niye girmiyor? iki yüz bin kişi sınava girmiyor. iki yüz bin kişi bazı birçok ilin nüfusu kadar ya. Çok fazla bir sayı yani. iki yüz bin kişi sınava girmiyor. Bunlar herhalde hepsi geç kalmış falan değiller yani. Kaza geçirmiş bilmem ne. Bu aklınızda dursun. A Y T için ise bir milyon yedi yüz yirmi bir bin kişi, bir milyon yedi yüz diyelim. bir milyon yedi yüz bin kişi müracaat ediyor. Kaç kişi girmiyor? yüz yetmiş bin kişi sınava girmiyor. Nasıl ya? Aynı şekilde parasını yatırmış, müracaatını yapmış ama sınava, sınav günü geliyor girmiyor. yüz yetmiş bin kişi A Y T'ye girmiyor. Şunu anlarım. T Y T'nin tamamı A Y T'ye girmeyebilir. Hedefi vardır. T Y T ile ilgili bir yerlere gidecektir. Tamam, anlarım. Ama A Y T'ye de müracaat etmiş. Bir de sayıya bakar mısın yani? yüz yetmiş bin kişi A Y T'ye müracaat etmiş ama sınava gitmemiş abi. Girmemiş sınava. Bunlar bir tarafta. Bir de, bir de bunlar da sınava girseydi acaba ortalama ne olurdu? <laughs> Hiç bunu konuşmak bile istemiyorum yani. O zaman herhalde Sıfır virgül bir şey olurdu yani. Şimdi bir virgül, iki virgül bir şey. O zaman ne olurdu acaba? Tamam, bunlar aklımızda olsun. Bu da önemli bir veri yani. Gençler, bakar mısınız? Şimdi Türkçe, sosyal, matematik bunların üzerinde durmayacağım. Benim alanım değil. Benim alanım kimya. Şimdi T Y T fen olarak açıklamış Ö S Y M. yirmi tane soru var biliyorsunuz. yedi tane fizik, yedi tane kimya, altı tane biyoloji. Şimdi bu yirmi tane soruda yapılabilirliğe bakar mısınız? Yani yedi nokta, şey dört nokta altı. İşte tüm öğrenciler içinde de dört nokta sekiz. Tüm öğrenciler olunca mezunlar falan yapılabilirlik biraz daha azalır. Bunu anlayabilirim. on ikinci sınıf öğrenciler içerisinde dört nokta altı. beş diyelim. Ha, beş değil de beş diyelim. Yani yüzde yirmi gibi fende bir başarı var. Biraz sonra grafiklere bakacaksınız. Yani ilk o fendeki T Y T'deki yirmi sorunun nasıl bir pik çizmiş onu birazdan göreceğiz. Ama düşük değil mi? yirmi tane sorudan dört ne yani? dört buçuk ne yani? Az bir net değil mi bu? Tamam. Şimdi kimya üzerinde konuşacağız. Bakın A Y T'deki netlere bakalım. Hocam A Y T'de kaç soru var? on üç soru var. Fizikte on dört var. Biyolojide ve kimyada on üçer tane soru var. Bu on üç tane soruda ne yapmıyor, ne yapılmış? bir nokta sekiz. Nasıl? İyi mi? bir nokta sekiz, on üç, ya iki değil üç değil yani bir nokta sekiz ya. bir nokta sekiz. Ha şey gibi yani bir nokta sekiz turbo dizel enjeksiyonlu araba şeyi gibi yani. Ya bir nokta sekiz olur mu ya? Çok düşük değil mi arkadaşım? bir nokta sekiz Türkiye geneli bakın on ikinci sınıf son sınıfların ortalaması. Tüm öğrenciler için de bir nokta yediye düşüyor. Durum bu. Durum vahim gençler. Bu netleri artırmamız lazım. Şu grafikleri de bir halledelim. Grafiklerden size bahsedeyim. Kimya sorusu T Y T'de kaçıncı sorudan başlıyor? Kimya sorusu sekizinci sorudan başlıyor. Peki yani ilk yedi soru fizik sorusu, bakar mısınız? Burası doğru cevap veren yüzde oranı gösteriyor. Şimdi yanlış anlamayın. Grafikte yüksek iyi gösteriyor. Mesela yüzde on sekizlerde ooo çok iyi falan. Hayır hayır. Bu işaretleyenler içerisinde yüzde on sekiz. Tüm öğrenciler içerisinde değil. Yine de güzel bir başarı. Yani fizikte bakar mısınız? Birinci soruya bayağı işaretleyen öğrenciler doğru işaretlemişler. Kimyaya gelince bak burasıyla gördüğünüz gibi on üç, on dört yani şuraya kadar on beşinci soru, on beş tane sorumuz var. Buraya kadar kimya sorusu. Şu aradaki bölgeye bakar mısınız? İşaretleyenler içerisinde zaten oran belli. Çok düşük. yüzde ikiler, yüzde bir nokta sekiz zaten.
Yani pik aşağı doğru iniyor. kırkıncı soruyu konuşmak bile istemiyorum. Biyoloji sorusu. kırkıncı soru yani doğru yapan yok ya. O zaman son soruya doğru gidildikçe başarı düşüyor. Zaten şunu diyeceksin, sınav yetişmedi, son soruya bakamadık. Ama bu, bu çok yanlış bir yöntem yani. Nasıl bütün bir sınava bakabiliriz? Bunun yöntemlerini size anlatacağım. Bunu konuşacağız. Ama şu anda şu verileri bir halledelim. A Y T'ye bakalım gençler. A Y T'de ne var? Ya şimdi kimyadan on üç tane soru var. Bakar mısınız? Bizim sorumuz nereden başlıyor? on beşinci sorudan başlıyor. Nerede bitiyor? yirmi yedinci soruda bitiyor. Yine fizikte ilk sorular iyi yapılmış ama kimya sorusu, ilk soru işte atom sorusu, periyodik cetvel sorusu. Ne oluyor sona doğru gidildikçe pik aşağı doğru iniyor. Biz hangi konuları o zaman bilemiyoruz? Ya on ikinci sınıf konularını yapamıyoruz o zaman. On, yani biz redoksu yapamıyoruz, elektroliz yapamıyoruz, elektrokimya pilleri yapamıyoruz. Biz o zaman organik yapamıyoruz. Bunlara çalışmamız gerekiyor. Önemli bir nokta. Şimdi o halde sizinle şunu konuşmak istiyorum. Sadece ders çalışmak değil, biliyor musun? Bütün bir denemeyi, yani T Y T'yi, A Y T'yi yönetmek de çok önemli bir şey. Bununla, bununla ilgili size bilgi vereceğim. Gençler, bizler bu konularda tecrübeliyiz. Kimya netleri nasıl artırılır? Acaba nasıl yaparım da ben hangi bilgileri bilirsem altyapım olur ve ben kimyadan netlerimi artırabilirim. Ya bir nokta sekizi kabul edemiyorum yani. Bununla ilgili size bazı bilgiler vereceğim. Bu videonun devamı olacak. Bir dahaki videoda kimya netleri nasıl artırılabilir bunun üzerinde duracağım. Temel olarak bilmen gereken, ezberlemen gereken şeyler var çünkü. Ve sınav nasıl yönetilir? Nasıl yani? Çok değişik sınav çözenleriniz var. Onları konuşacağım sizinle. O halde bir dahaki ders görüşmek üzere. Bu işi halletmemiz gerekiyor. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.